Şah babamın penceresinin altından dayım Ertuğrul Efendi'yle oynarken bahçede ben şeyi tutturdum bu yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Bir kalfa geldi, aman cicim dedi, sakın bunu yaşa deme, kahrolsun diye söyle dedi. Niye dedim, büyük baban kızar dedi, Şah baban kızar dedi. Tabii biz hemen kızmasın aman filan diye çok severdik. O da bizi çok sever, çok iyi tutardı, şeker verirdi, çağırırdı, konuşurdu filan falan. Ondan sonra balkona çıktım. Çabuk yukarı geliniz ikiniz de diye dayımla beni yukarı. Biz tabii çok sevindik ama ses bir acayip. Hani gene iltifat edileceğiz bu kahrolsundan filan sonra diye. Girdik odasında meşhur kanepesine uzanmış, sigara gene elde. Çünkü duman bulutu arkasındadır hep böyle. Böyle bir teneke kutu, reji Türk, koskoca Türk bayrağından şeyine, ay yıldızına, o küçük masa, onun üstünde su dolu bir tabla. Ve mütemadiyen o sigara ağızlıktan eklenir, tıs diye şeye atılır. Kaşları çatık. İkimize birden. Neydi dedi o söylediğiniz şarkı dedi. Ben de tekrarladım. Ama ilk şeyinden yaşasın. Peki dedi, niye değiştirdin dedi. Neden dedi kahrolsun dedin dedi. İşte bilmem ne kalfa dedim, geldi bana sizin kızacağınızı söyledi. Ben de değiştirdim. Cahil dedi kalfa için. Bir daha dedi duymayacağım dedi. Ve dedi duyarsam dedi ağzını böyle çat diye yırtarım. Tabii ben başladım ağlamaya. Hiçbir kimse dedi, sen dahil dedi, benim paşama, Türk askerine böyle bir şeyde bu hitapta bulunamazsınız dedi. Deyince işte benim kabahatim diye bilmem ne kalfa, ben gene ağlamalar falan. Çıkın bakayım dışarıya, bir daha da duymayayım dedi ve kovdu.